Herkese merhaba arkadaşlar, ben Suya. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dokuz bin liralık bir kasayla yüz BULKY FRUITS kas oyununa geldik. Ee, bugün de bu arada Süper Totobet'teyiz arkadaşlar. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak isterseniz yorumlar kısmında sabitleyeceğim linki sizler de üye olup güvenilir bir şekilde oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Ayrıca de deneme bonusu vardır. Haberiniz olsun. Şöyle altmış betten yavaş yavaş başlayalım. O sırada sizlere bir şeyler söyleyeceğim. Arkadaşlar son zamanlarda yani abone sayısı ve izlenme sayıları kötü gidiyor derken çiftli oyuncu ama keşke daha iyi bağlasaydın ya. Ne kadar ödersin? bin beş yüz. Okey, tamam. Hiç sıkıntı yok. on bin T L yaptı bile bizi. Çok iyi. Son zamanlarda arkadaşlar beğeni ve abone sayısı artışında çok kötü gidiyoruz gerçekten. Bu da izlenme sayılarını etkiliyor. Yani sizlerden ricam, videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca Telegram'da da her gün düzenli olarak, e, nakit çekilişlerimiz oluyor, etkinlikler düzenliyoruz, kodlar veriyoruz, free spin dağıtıyoruz, haberiniz olsun. Yani bizden daha fazla para kazandıran üyelerine yani çok da fazla bir kanal yok. Her gün aralıksız bir şekilde kod dağıtıyoruz. Yani free spin veriyoruz, her türlü şeyler yapıyoruz, haberiniz olsun. Herkesi Telegram'a beklerim. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Beğenin ve abone olan, Telegram'a katılan. Hadi bakalım. Bugün kazanmaya geldik ya. Her zaman olduğu gibi. iki yüz doksan altı T L yetmez bize. Hadi oğlum be. Tekrardan ana kasamıza düştük. Ne güzel bin, bin, bin üç yüz T L kar yazmıştık. Abi bir tane daha atsaydın ya bari. En azından çok çok güzel, çok çok güzel bir ödeme olmasa da güzel bir ödeme olacaktı o. Devam et be. Ama iyi gösteriyor arkadaşlar. Yapabilir. Yapabilir. Hadi oğlum. Hadi.
Yapacaksın yapacaksın hadi. Gösteriyorsun ama yapmıyorsun şu an. Niye? Bayağı durdu bu arada oyun. Niye bu kadar durdu anlamadım. Yani tez zamanda tekrar açılması lazım bu oyunun. Yoksa kötü ilerliyoruz. Burada ne kadar öder? altı yüz. Okey. Bayağıdır yapmıyor. Bir yüz bete çıkalım. Hadi bakalım oyun. Bak üzümlere devam et. Hadi lan bayağı durgun geçiyorsun ha. Niye bu kadar durgun geçiyorsun? Hadi be kanka hadi. Bak ikili yonca falan kaçırıyorsun. Bu ne ya? Yedilere bak. Başı doldursana yediyle alalım güzel bir rekor kazancımızı gidelim. Hadi be dosti. Hadi be dosti. Hadi be. Cidden aşırı derecede soğuk geçiyor. yüz elli betten çeviriyoruz. Güzel bir ekran lazım bize ya. Ya bin beş yüz yetmez bize. Aa iki bin dört yüz yapmış okey. Abi ver bir tane yonca ver buraya ya. Bir tane yonca vereceksin buraya ya alt tarafı. Bak yedilere bak. Bak görüyor musunuz? Oç ya bu oyun. Hadi oğlum be. Şu araları doldur be yoncayla. Allah aşkına gözünü seveyim ya. Bak bak. Okey neredeyse ana kasamızdayız. Çok fazla ağlamaya gerek yok.
Yine düştük. Bak versene başa üzüm. Gözünü sevdiğim. Yani benimle dalga mı geçiyorsun sen ya? Bu ekran nedir ya? Yedilere bak. Güzel bir ekran hala bekliyorum biliyor musunuz? Hala güzel bir ekran bekliyorum. Tamam, burası idare eder. altı bin lira güzel. Tamam. Oh be! Sonunda kurtardı bizi o düşüşlerden ya. Hadi devam et durmadan oğlum. altı bin lira güzel tatlı oldu. on bir bin liraya kadar çıkarttı bizi. Devam edelim. altı yüz yetmiş beş. Güzel lan bura, güzel. Tamam adamsın. sekiz bin dört yüz. Süpersin oğlum. Süpersin be. Tamam vallahi iyi toparladı ya. Çok korkmuştum ha. Devam edelim. Hadi oğlum. Bir ekran daha. Hmm. Acaba dursak mı? Acaba dursak mı? Neyse bir on beşi falan da zorlayalım ya. Zorlayalım ya, boş verin. Gelin gelin. Gelin ben yine duramıyorum, gelin. <laughs> Ben yine duramıyorum ya. Bu kumarbaz bağım. O damar hiçbir zaman durmuyor. <laughs> Yayınlarda da videolarda da hep bu yüzden kaybetmeye ya mahkumum ben ya. Duramıyorum arkadaşlar yani. Yapacak bir şey yok. Yetersiz kalıyor bana. Okey bin beş yüz. Güzel bir ekran daha bekliyorum ya.
Hadi be. Sanırım durmamız gerekiyordu ya. Tekrar on sekiz on dokuz yaparsa duracağım. Hadi kanka çok durdun yine ya. Gözünü seveyim yapma. Hadi bir ekran bağla. Hadi oğlum yaptın be. Hadi be. Hadi oğlum hadi. bin iki yüz. Allah'ım ver işte başa üzümü ver ya. Ver işte başa üzümü ya. Hala yapacağına inancım var ya. Hala yapacağına inancım var benim. Jackpot. Yayında olduğumuz zaman soruyorum ne açayım diye de burada direkt dümdüz açacağım. Şu bin lirayı ver en azından. Okey. Şunu açalım. Alalım bin liramızı. Güzel. Ya bunu vermez. <laughs> Ümitlenmeyelim o kadar. Bakalım. Umarım toparlar ya. iki bin altı yüz. Okey. Abi, abi, dev yedilerle devam et ya. İki tane wild atmışsın. Allah'ım karpuzlara bak. Oğlum inanılmaz derecede gösteriyor yalnız oyun ya. Cidden oyun inanılmaz bir şekilde gösteriyor ya. Umarım yapar. Umarım yapar. Yaparsa çok güzel, çok sağlam yapacak hissediyorum yani. bin yüz yirmi beş.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi kanka hadi. Gözünü seveyim hadi ya, durma. Wild niye atmıyorsun hiç? Biraz iki yüz deneyelim. Bet değiştirelim. Belki o bette bir sıkıntı vardır. Güzel güzel güzelsin oğlum. bin dokuz yüz. Oha on x bile ödemedi lan o da. Hadi oğlum. Hadi bakalım ya. Güzel ekranlar gösteriyor, yalan yok. Bir yaparsa çok sağlam yapacak. Yapmazsa da çok sağlam bitirecek bizi. Biraz müdahale edelim. Bak bak karpuzlara bak. Karpuzlara bak! Başladığımız kasaya ner-, e, kasanın da altına düştük. Son otuz spin'e girdik maalesef.
Bak yedilere bak ya. Of. Güzelsin lan, güzelsin lan. Güzelsin be. İşte busun amına koyayım ya. Sonunda ya. Ne kadar verir burası? on üç bin lira. Çok güzel. yirmi bin lira yaptı. İşte bu lan. Adamsın lan sen. Sonunda be amına koyduğumun evladı ya. Yemin ederim yine kaybettim diye o kadar üzüldüm ki. Anasını siktim çocuğu. İşte bu ya. O kadar gösterdi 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 yapmadı. Yemin ederim dellendirdi beni ya. Güzelsin lan. İşte busun lan sen. İşte busun lan. Çok güzelsin be oğlum. Çok güzelsin be oğlum. yirmi dokuz bin altı yüz altmış altı. yirmi dokuz binde duracağım arkadaşlar. Of, yemin ederim o kadar bir üstümden ağırlık kalktı ki. Yine duramadım, yine kaybediyordum. Üf. Neler yaşattı bana oyun ya. Şöyle üç liradan da bastım arkadaşlar. yirmi dokuz bin T L'de duruyorum. İzlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi videom hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Oynamamı istediğiniz oyunlar olursa da yorumlar kısmında belirtmeniz yeterli olacaktır. Telegram'a da sohbet muhabbeti herkesi bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.